Merhaba hanımlar. Bugün Yavuzlar İplik'in zincirli bebe yünleriyle e, zikzaklı güzel bir battaniye modelimiz var. Onu yapacağız hep beraber. Bunun için gerekli olan malzememiz istediğiniz renklerde zincirli bebe yünü, e, iki buçuk ya da üç numara tığ elinize göre. Başka bir şeye de gerek yok. Şu anda çok basit bir model. Başlıyoruz hemen. İlk önce yapacağımız koltuk şalı, battaniye ya da yatak örtüsü ne yapmak istiyorsanız onun uzunluğu kadar istediğiniz uzunlukta zincir çekerek işleme başlıyoruz. Ben şimdi model göstermek için şöyle bir zincir çektim sizler için. Şimdi hemen modeli kurmayı gösteriyorum. Zaten şurada da göstereyim. İki tane püf noktası var. Bunu yaptıktan sonra ilk sıra çok önemli kurarken daha sonrasında hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Örnek kendiliğinden zaten gidiyor ve bu zikzak şeklini alıyor. Zincirimizi çektik. Şu ilk üç ilmeğimizi birinci trabzan olacak şekilde dördüncüye batıyoruz. Burada üçlü trabzan, ikili trabzan isteyen ikili trabzan da yapabilir. Ben üçlü trabzan yapmayı tercih ediyorum. Daha güzel durduğu için. Yapıyoruz. Üç tane yaptık ve üç tane zincirimizi çektik. Şu zincirle beraber burada üç tane trabzanımız oluştu. Tekrar trabzan yaparken hemen yaptığımız, en son yaptığımız trabzanın zincirine bir tane daha batarak trabzan yapıyoruz. Daha sonraki iki trabzanı yanındaki zincirlere batarak yapıyoruz. Şu şekilde. Şu anda <clears throat> yaptığımız şurayı oluşturduk biz. Sonra iki zincir çekip altta da iki tane zincir bırakarak üçüncüye batarak üçlü trabzan yapacağız. Ve her zincire birer tane gelecek şekilde yapacağız bu üçlü trabzanı. Şimdi şu şekilde tekrar anlatıyorum. Üçlü trabzan, üç zincir çektik. En son yaptığımız trabzanın deliğine batarak ilkini üçlü trabzan daha yaptık. iki zincir çekip bir, iki, üç tane üçlü trabzan yaptık. Bu dördüncü üçlü trabzanımız şu, bu sefer bu alttaki noktamız olacak. Şimdi buradaki şeyi göstereceğim size. Bunda sadece dikkat etmemiz gereken iki tane husus var. İlki bu. Hep sıralı şekilde gidecek. Yani üç zincir çekip en son trabzanın içine batarak tekrar üçlü trabzanımıza başlamak. İkinci e, değişim noktası da burası. Sıralı bir şekilde bunları yaparak tekrar edeceğiz. Bunu da şöyle yapıyoruz. Üçlü trabzanımızı yaptık. Zincir çekmeden tekrar tığımızın üzerine dolayıp bu sefer bir, iki, üç tane zinciri bırakıp dördüncü zincirimize batıyoruz. Ve buraya trabzanımızı yapmaya başlıyoruz. Hemen yanındakine.
İki zincirimizi çekiyoruz. Şöyle göstereceğim şimdi size. Şimdi şuradaki şekli görüyorsunuz hanımlar. Tekrar üçlü trabzanlarımızı şurada göstereyim size. bir, iki, üç adet yaptıktan sonra bu sefer dördüncüyü yapacağız. üç zincir çekeceğiz. Baştaki yaptığımız işlemi tekrarlayacağız. Battaniyemizin kurulum noktası böyle. Hep bu şekilde gidiyoruz zincir boyunca. Tekrar üste geldiğimde size göstereceğim. Zaten ne kadar kolay olduğunu anlayacaksınız. Kendiliğinden zaten oluşacak şeklimiz giderken. Şimdi örneğin kurulumunu gösterdim. Şimdi kendi yaptığım battaniyede ben koltuk şalı olarak başladım bunu. Size şuradan ip geçişlerinin nasıl olacağını göstereceğim. Şu şekilde şuraya ipimizi tutturarak başlıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Üçlü trabzan. Evet, bu şekilde bakın. Burası bizim başlangıç noktamızdı. Üçlü trabzan yapıyoruz. Boşlukları doldurarak üç tane şu üçlü trabzanımızdan olan kutucuklarımızı yapıyoruz. Buraya geldiğimizde zincir çekmeden karşı tarafa geçiyoruz. Oraya geldiğimizde ben size tekrar göstereyim. Şimdi ikinci rengimizi bağlanmasının nasıl olacağını gösterdim. Aradaki boşluklara bu sefer üçlü trabzanımızı yaptık. Son boşluğumuza yaptıktan sonra bakın bu sefer burası hiç zincir çekmeden geçtiğimiz yer. Yine aynı şekilde tığımızın üzerine doluyoruz. Direkt karşıya geçip trabzanımızı yapıyoruz. Şu şekilde. Sürekli bu işlemi tekrarlayarak gidiyor battaniye modelimiz. Ee, buradaki renklerdeki sıra sayısını siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz tekli yaparsınız, isterseniz üçlü, beşli ya da birini üçlü, birini ikili. Elinizdeki kalan artık iplerinizi değerlendirmek için bazısından bir sıra, bazısından iki sıra da yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış bir şey. Şimdi bir de biz bu e, zincirli bebe yünleriyle motifler hazırladık sizler için. Ben onları göstereceğim size.
Birkaç model şöyle hazırladık. Yine battaniye, kırlent, koltuk şalı yapabileceğimiz bir model. Şu şekilde. Çok basit. Ortadan başlanarak yapılıyor. Sarı göbek oluşturulduktan sonra şu şekilde gidip gelerek tamamlanıyor diğer renklere. En son etrafını kullanacağımız ana, ana renkle dönüyoruz. Tam tur döndürerek motifimizi bitiriyoruz. Ee, yine başka bir motif daha göstereyim size. Birkaç saniye ekranda kalsın ki bunlar çok basit modeller, bakarak yapabileceğiniz şeyler. Bu da yine farklı, değişik bir modelimiz. Şöyle bir model daha göstereyim. Bu da e, koton cüzdanda size gösterdiğim popcorn modeliyle ortası ve şu kenarlara uygulanmış bir model. Trabzanla yapılan bir model. Şu da yine battaniyelerde, koltuk şalları ve kırlentlerde sıkça görmüşsünüzdür mutlaka internetten. Çok sık uygulanan ve çok güzel, kolay, basit bir model. Bebe yünlerimizin istediğiniz renkleri mevcut. Renk tonları süper. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdiden kolay gelsin diyorum.